Yatırımlar güzel. Bu konunun ranta kurban edilmemesi gerektiği kadar önemli. Buradaki iktidar mensubu arkadaşların depremle ilgili hadiseyi de sıradan bir hadise gibi gördükleri aşikar. Sizin konuştuklarınızla fiilen yaşananlar birbirinden tamamen ayrı. Burada yapılması gereken şey acilen depremzede halkın tepkilerine, taleplerine kulak vermek olmalıdır. Bugün Kahramanmaraş halkı isyan ediyor. Adıyaman halkı mağdur. Her zaman üvey evlat muamelesi gören Hatay halkı da isyanlarda hayat üçgeni hayat kurtarır diye, bunu da zannediyorum yanlış anlamışsınız. Sizin hayat üçgeniniz para, makam ve iktidar hırsından ibaret. Her konuya nasıl acaba buradan bir rant devşiririz, onun hesabında olduğu gayet açık. Kentsel dönüşümle ilgili yetkinin belediyelerden alınıp bir birime verilmesi de son derece manidar. Hem yerel yönetimin devre dışı bırakılacağı anlaşılıyor, hem de zannediyorum önümüzdeki belediye seçiminden de şimdiden umutları yitirdiniz. Onun için yetkiyi başka bir kuruma verme peşindesiniz. Yapılması gereken şey halkın durumunu anlamak, empati yapmak. Bugün deprem bölgesinde yaşayan insanların evleri yok, iş yerleri yok, barınacakları yer yok, imkanları yok. Bunlara hibe verilmesi gerekir. Teşvik verilmesi gerekir, faizsiz kredi verilmesi gerekir ama bunların hiçbiri gündeminizde yok. Siciliniz maalesef ki hiç de temiz değil. Artık parsel lafı dendiğinde ismiyle müsemma bir hale geldi.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.